Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hulusi. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlere çok güzel bir GTA 5 mod videosu yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuzda benim en çok sevdiğim, hayatımın var ya arkadaşlar, en çok sevdiğim filminden arkadaşlar şey yaptım. Hayatımın en çok sevdiğim filmi Hızlı Öfkeli'nin modunu yaptım arkadaşlar. Bir tane arkadaşlar GTA 5 mod sitesinde arkadaşlar bir arkadaş güzel yapmış. Türk değil ama güzel olmuş arkadaşlar mod gerçekten. Ben de işte araba falan ekledim işte Dominic Toretto, gerçek oyuncular falan ekledim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gideceğiz. Bakacağız arkadaşlar. Orada arabalar falan var. Hemen arkadaşlar yanında göstereyim. Yeri de arkadaşlar tam şurada. Şurada arabalar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işte arkadaşlar orada arabalar var. O arabaları hepsini teker teker ineceğiz. Hemen arkadaşlar ben şuraya isabetliyorum. Arabaya binelim gidelim arkadaşlar. Çapı da alsak mı ya? Abi çapı almayalım ya. Şimdi orada adamlar falan sayılır arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Ramazanınız mübarek olsun. Ramazan'la da ilgili bir mod yapacağım arkadaşlar. Oruç tutma modu diye, işte bayram modu diye falan arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gidelim abi. Bu arada tişörtüm nasıl olmuş arkadaşlar? İnşallah beğenmişsinizdir. Vallahi ben çok beğendim abi ya. Türk arkadaşlar işte. Türk'ün gücü. Evet arkadaşlar şimdi arkadaşlar oraya gideceğiz. Oradaki arabaları deneriz. İşte oyunculara falan bakarız. Zaten iki tane oyuncu ekledim arkadaşlar ben. Öyle şey oyuncu ekleyemedim. Olmadığı için yani. Evet arkadaşlar şimdi gidelim abi. Evet. Arabaların hızlarını falan deneyelim arkadaşlar. Bir bakalım. Aynı gerçek hayattaki gibi mi arkadaşlar? Bu arada bir de şey söyleyecektim arkadaşlar. Paul Walker'ın aşırı derecede fanıydım arkadaşlar. Yani aşırı derecede onu çok seviyordum. Allah'tan ona rahmet diliyorum arkadaşlar. Onu çok seviyordum gerçekten yani. Ben kaç yaşındayken öldü? Ben 8 yaşındayken öldü arkadaşlar. İlk öldüğünde tabi pek umursamadık ama sonradan gerçekten çok iyi bir oyuncu olduğunu anladım. Mekanı cennet olsun diyelim arkadaşlar. Onu çok seviyorum. Gerçekten yani Hızlı Öfkeli'de onun yerini tutabilecek kimse yok arkadaşlar. Yani adam araba için yaratılmış. Arkadaşlar ben var ya arabayı o kadar çok severim ki abi. Araba benim ya, araba erkeğin şanıdır arkadaşlar. Vallahi bak araba var ya, yani çok ne bileyim ben araba, yani arabasız ev olmamalı arkadaşlar ya gerçekten yani. Yani ne bileyim yani şu an bir arabam olsa var ya öyle bir şeyler modifikasyonlar yaparım ama bir araba yapıyorsunuz arkadaşlar orijinal şekilde yapacaksınız. Yok orasına yapıştırma, burasına yapıştırma, orasına çıkartma falan öyle yapmayacaksınız abi. Abi dur hemen şuradan da şey yapalım. Arkadaşlar ileride miymiş? Havamızı bir açalım ya. Niye böyle ya olmuş? Ha.
Tamam. Abi Dodge Charger falan çok merak ediyorum arkadaşlar. Tabii ben kurdum da arkadaşlar. Sadece o arkadaş yapmış modu. İşte evi bilmiyorum, evi yapmış mı da işte ev var, işte masada oturup yiyecek içecek içiyorlar. Barbekü falan yapıyor arkadaşlar. Bir dakika dayıcım. Şimdi arkadaşlar araba, evet, yeah. Arkadaşlar gördünüz abi. Abi gördünüz. Evet arkadaşlar, bildiğiniz GTA 5'teki ay Hızlı Öfkeli'deki ev. Arkadaşlar mod çok araba koyduğum için kasıyor oyun biraz da bakın. Şöyle zor şey yapıyor. Hemen arkadaşlar arabayı şuraya park edelim. Tamam ablacığım kızma. Ha. Şimdi bu araba burada dursun arkadaşlar. Hemen şunu da yok edelim. Hemen yok ettik onu arkadaşlar. Abi arabalara bir bakın Allah aşkına arkadaşlar. Hemen şunun ben bir kapısını açayım abi ya. Abi gerçekten çok güzel. Abi bildiğiniz aynısı arkadaşlar. Doğrusu Hızlı Öfkeli hiç arabanın içini çok görmüyoruz da. Hemen şöyle bir araba, hemen etrafına bir dolaşalım arkadaşlar. Abi çok güzel değil mi ya arkadaşlar? Abi yemin ediyorum var ya çok güzel ha. Abi. Neyse öbürküleri inceleyelim. Evet, Paul Walker'ın mekanı cennet olsun arkadaşlar. Onun arabası. O araba harbi der bu arabaya. Yani arkadaşlar Hızlı Öfkeli o kadar çok araba var ki ama var ya, nasıl ben size? Ya hepsi mi güzel olur ya? Ya bir tane bile kötü araba yok gerçekten arkadaşlar. Abi adamlar yapmışlar ya, baksana. Çıkartma koymuşlar ama üstünde orijinal şekilde. Bu da arkadaşlar Hızlı Öfkeli'de 4'teki arabaydı. Bunu da koyayım dedim. Arkadaşlar şöyle şimdi arkaya gideceğiz arkadaşlar. Orada garajın kapısının arkasında neler var neler bir göreceğiz arkadaşlar yani. Şimdi arkadaşlar arabalara baktık, hemen şu şeyin içine de bir bakalım. Abi nasıl? Abi çok güzel ya arkadaşlar. Vallahi abi bak. GTA 5'te bile bu heyecanı yaşıyoruz. Ben hele arkadaşlar var ya. Onu bunu bırakalım da ben yani Skyline GTR R34'ü çok severim. Yani Skyline GTR R34 bu araba oluyor arkadaşlar. Gerçekten yani yani Türkiye'de yok. Param olsa var ya bütün param verip bu arabayı Türkiye'ye getirtmeye çalışırdım arkadaşlar. Abi çok güzel araba ya vallahi arkadaşlar. Şundan bir tane olacak var ya. Üf, çıtır çıtır. Şimdi evet arkadaşlar, ilk filmde Hızlı Öfkeli 1'de kullanılan bu iki araba. Neydi abi bunlar? Mitsubishi Eclipse, Mazda mıydı bu? Aynen, Mazda RX-7 arkadaşlar. Abi nasıl? Bildiğiniz aynısı arkadaşlar, hiçbir fark yok. Bütün çıkartmalar falan aynı abi. İçine de bakalım. Abi o değil de Türk bayrak tişörtümüz de çok güzel oldu arkadaşlar ya. Evet abi hemen kapatalım içini, kapıları. Sonra çalarlar malarlar muhabbet. Bir de arkadaşlar deneyeceğiz şimdi az sonra. Hemen aç abi şunu da. Nasıldır abi? Abi çok güzel ya. Bildiğiniz gerçeğin aynısı. Abi koltuklar bile aynı arkadaşlar yani. Gerçekten abi çok hoşuma gidiyor. Umarım videoyu da beğenirsiniz arkadaşlar. Bir like patlaması bekliyorum abi. Şuraya en kötü bir yarım saat neyse zaten de. Bir saat kadar uğraştım yani arkadaşlar.
Abi gidelim hemen şöyle. Evet, gördünüz arkadaşlar. Evet bakın orayı gördünüz arkadaşlar. Hemen şu arabanın içini açalım. Yok abi bir dakika. Evet arkadaşlar, nasıl araba? Araba nasıl arkadaşlar? Gerçekten söyleyeyim. Abi can yakıyor ya araba. Vallahi gerçekten çok güzel arkadaşlar. Aşırı derecede güzel. Abi ya vallahi. Evet arkadaşlar, bu da Dominic Toretto'nun arabası. Dodge Charger. Abi çok manyak sesi var. Onu bir çalıştıracağım arkadaşlar. Abi ben içine bakmadık. Bir dakika içine. Abi ha, neyse içine bindi. Uf, uf. İçine bakın arkadaşlar. Sese gel. Ha, abi araba çok güçlü ya. Acayip şey yapıyor. Hemen abi. Hemen şeyin içine bir bakalım. Ha, durun arkadaşlar, geleceğim şimdi oraya. Abi bunun da içi gerçekçi. Çok güzel ya. Aman abi öndeki arabayı toslamayalım. Vites boşta değil mi? Tamam bir de arkadaşlar bakın şimdi. Abi bir dakika. Ha, binsin arabaya. Bakın arkadaşlar şimdi. Of sese bak. Bak şimdi. Arabayı nasıl sallıyor görüyor musunuz arkadaşlar? Abi gerçekçi ya. Oo, bakın arkadaşlar. İşte asıl olaya geldik arkadaşlar. Şimdi arabaları denemeye gideceğiz. Şimdi ilk önce bir masaya gezelim. En son asıl olayı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi masada bunun hepsinin arkadaşı dolu arkadaşlar. Hepsinin, herkesin. Bütün arkadaşlar burada. Hızlı Öfkeli'de oynayan bütün oyuncular burada arkadaşlar. Şimdi Mia ne yapıyorsun? Mia. <laughs> Şuradaki Mia arkadaşlar galiba. Hemen şuradaki göstereyim. Mia ne yapıyorsun? Şu göz, ha, şu arkasına dönen arkadaşlar. O Mia. Sonra onun yanındaki de şey arkadaşlar. Hiç, hiç benzemiyor da. Ne oluyor dışarıda ya? Şu gözlüklü demiyorum abi. Hangisiydi? Şu da arkadaşlarının artist yapıyor diye Brian'ı dövüyordu Hızlı Öfkeli bir de. Asıl olaya geleceğiz abi şimdi. Şu sağdaki kadın da şey Letty arkadaşlar. Ondan sonra Les. Les şu soldaki Les arkadaşlar. Öbürküleri tanımıyorum artık. <laughs> Kimse. Ya tanıyorum da arkadaşlar. Ben var ya okuldan gelirdim. Var ya öyle bir Hızlı Öfkeli izlerdim ki. Yani Hızlı Öfkeli 3 arkadaşlar. Her okuldan geldiğimde izlerdim. Bu kadar yani aşığım arkadaşlar. Ve olaya geldik arkadaşlar. Evet, Brian O'Connor for Paul Walker arkadaşlar. Bildiğiniz Paul Walker. Gerçek konvertlenmiş Paul Walker arkadaşlar. Paul'cum merhaba. Nasılsın? Evet arkadaşlar. Evet Dominic Toretto da. Evet abi. White Dominic ne yapıyorsun? Özür dilerim. Özür dilerim. <gasps> Kesti. Kesti şey yapmayı. Geri devam etti arkadaşlar. Şimdi barbekü yapıyor. Evet abi. Abi çok güzel değil mi arkadaşlar yani şunlar falan. Bildiğiniz Dominic Toretto'nun evi arkadaşlar ya. Evet. Paul Walker. Onu da gördünüz arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Şey gülüyor sürekli arkadaşlar. Aslında kızgın olur da hep.
Ha. Bak tam bana bakıyordu. Gittim. Ha. Bakın hani Dominic Toretto. Evet arkadaşlar, burası böyleydi. Şimdi de aynı arkadaşlar ya. Abi çok güzel ya gerçekten arkadaşlar. Şuna bak. Arabalar duruyor kapının önünde. Gerçekten abi. Arabalar kapının önünde istediğin gibi çık. Hepsi böyle feci bir şey. Şuna baksanız arkadaşlar. Abi çok güzel ya. Şimdi arkadaşlar ilk önce şundan bir başlayalım arkadaşlar biz. Bakalım bir hemen şöyle birkaç tur atıp geleceğim arkadaşlar. Uf, sese bak. Oo, abi çok güzel ya arkadaşlar. Abi GTA 5'te bile bu sesi yazıyorsunuz arkadaşlar yani. Abi gerçekten çok... <gasps> Arkadaşlar oyundan attı. Abi böyle bir şey olmaz. Oyundan attı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videoda böyleymiş. Öyle oyundan attı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kısmetimiz böyleymiş arkadaşlar. Bu videoda böyleydi arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.